Herkese selamlar gençler. Görkem'le Biyo kanalına hoş geldiniz. Artık sizinle AYT Biyolojiye hazırsanız başlıyoruz gençler. Bugün öncelikle size yol haritamızdan bahsedeceğim. Bir de gençler son birkaç yılda hangi konulardan nasıl sorular çıkmış? Tabii ki soruları gösteremiyorum ama sorular üzerinde küçük bilgiler vererek hangi konuda neye dikkat etmeliyiz, nelere çalışmalıyız ve biz sizinle en çok nelerin üzerinde duracağız birazcık bundan bahsedeceğim. Bugün itibariyle AYT Biyolojiye başlıyoruz. Her hafta düzenli bir şekilde gençler videolarımızı yükleyeceğim. Bazı haftalarda birden fazla konu yükleyeceğim. Her birinin duyurusunu size Görkem'le Biyo Instagram kanalından zaten yapacağım ama siz şimdiden abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hadi hemen başlayalım birlikte. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi gençler öncelikle 2020, 2021, 2022, 23, 24 ve 25 yıllarını değerlendirelim istiyorum. 25 bizim için önemli. Burada aslında daha az dikkat etmenizi istediğim iki tane sene var. 2020 yılında ve 2023 yılında bir tanesi pandemi yüzünden, bir tanesi de ne yazık ki deprem felaketi yüzünden gençler AYT'de konularda eleme yapılmıştı hatırlıyorsanız. Bu yıllarda bitkiden sorular gelmedi. Bitki ve canlılar ve çevreden diyelim aslında. Bu yüzden soru dağılımlarını yaparken 21, 22, 24 ve 25 yıllarına biraz daha odaklanırsanız sizin için daha doğru olur diyorum. Ben de zaten her bir AYT videosunun içinde bunlardan bahsedeceğim size. Ama ilk önce bir sinir sistemiyle başlayalım istiyorum. Sinir sisteminden 2020 yılında soru gelmedi. 21'de 22'de de gelmedi. 23, 24 ve 25 yıllarında soru geldi. Aslında sistemleri genel anlamda birlikte değerlendirecek olursak, yani insan fizyolojisine baktığımızda ÖSYM'nin en çok sevdiği dolaşım sistemi var arkadaşlar. Bundan sonra solunum sistemi var. Güzel soru bekliyorsanız güzel soru olacak şekilde aslında ürünerden de dikkatli bir şekilde soru getiriyor. Bundan sonra sindirim, sinir şeklinde değişiklik gösteriyor. Ama kesinlikle neden çıkar diyorsanız insan fizyolojisinde dolaşımı bileceksiniz, solunumu bileceksiniz, ürüneri bileceksiniz ve bence arkadaşlar duyu organlarını da bilmelisiniz. Bakmayın son 3 sene soru çıkarmadığını ama ben duyu organlarından 2026 senesinde soru bekliyorum. Sinir sistemine tekrar geri döndüm. 2023 yılında ve 2024 yılında aslında karşımıza sinir sisteminin hep yapı görev soruları geldi. Yani genel yapısından bahsedildi. Özellikle 2024 yılında miyelin kılıfla ilgili bir soru vardı. 2025'e baktığımızda ise gençler 2025'te mükemmel bir soru vardı. Avcısını gören birisinin yapacağı hareketlerden bahsediyordu. Yani aslında vücudunda görülecek değişikliklerden bahsediyordu. O yüzden ben bu sorunun tek başına sinir sistemiyle ilgili olduğunu söylemeyeceğim sizlere. Aslında bunun içinde dolaşım da vardı, destek hareket de vardı. Yani çoğu sistemi kapsayan bir soruydu. Ama yine de bence sinir sistemi önemli. Burada da böyle büyük büyük ayrıntılar bilmenize, ezber yapmanıza gerek yok. Ben size çok güzel bir şekilde yapı, görev, işleyişi anlatacağım. O yüzden buraya şöyle yazmak istiyorum gençler. Sinir sisteminde yapı ve görevi, işleyişi bileceksiniz arkadaşlar. Duyu organlarına geldiğimizde, duyu organları 2020'de ve 22'de soru çıkardı. Kalan senelerde soru yok. 2020'deki gözden, 2022'deki de kulaktan çıktı arkadaşlar. Kulak sorusu birazcık çıkarım yapma sorusuydu. Ben bu sene de duyu organlarından bir soru gelirse ya yine gözden ya da yine kulaktan geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu ikisine ekstra dikkat ederek çalışmanızı öneriyorum. Endokrin sistem benim en sevdiğim sistemlerden birisi ama ÖSYM çok sevmiyor arkadaşlar. 2020 yılında yeni nesil inanılmaz güzel bir soru gelmişti buradan. Hem bir çıkarım sorusuydu hem de bir benzetme sorusuydu. 2021'de hormonların genel özellikleri geldi. 2022'de yoktu ve 2023'te bu bitkiden soru gelmedi demiştim ya. O sorulardan bir tanesi endokrine kaymıştı arkadaşlar. Üst üste iki tane soru geldi burada. Bir tanesi hormon enzim sorusuydu. TYT bilgilerinizle yapabileceğiniz bir soruydu. Bir diğeri de glikozun düzeyini arttırıcı olan hormonları soruyordu bize. Yani yine aslında hormonların geneliyle ilgili bir soruydu. Çok da özel bir soru gelmemişti. Bu yüzden ben burada endokrin sistemde genel özellikleri özellikle bilmenizi isteyeceğim. Bir de arkadaşlar bazı hormonlar var ki bunlar karşılaştırılarak anlatılıyor. Biz bunlara antagonist hormonlar diyoruz. Zıt özellik gösteriyorlar birbirlerine. Bu hormonlara da dikkat edeceğiz birlikte. Destek hareket sistemine geldiğimizde 20'de, 2023'te, 24'te ve 25'te gelmedi. 21 ve 22'de vardı. O yüzden buraya bir yıldız koyalım. Bence 2026 yılında destek hareketten soru gelebilir. 2021 yılındaki soru kasılma gevşeme sorusuydu. 22 yılındaki soru ise yapı genel görev işleyiş sorusuydu. Ben yine arkadaşlar destek harekette özellikle kasa dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Sonra sindirime geliyorum. Çok seviyorum. Çok da güzel anlattığımı düşünüyorum. Bakın ÖSYM üst üste 3 sene sordu. Tıpkı sinirde olduğu gibi, yani aslında ÖSYM de orta kararda seviyor diyelim. 2020 yılında genel yapıyı sormuştu. 21-22'de yoktu. 2023 yılında şekil verip genel özelliklerinden bahsetmişti. Aslında o şekilde gösterdiği kısımların özelliklerinden sormuştu.
2024 yılında karaciğerin işlevi vardı. 2025 yılında da proteinin sindirimi vardı. Ben yine burada sindirim sistemi ile ilgili yine genel özellik ve genel yapıdan soru geleceğini düşünüyorum gençler. Yani eğer gelirse, beklemiyorum 2026'da ama 2026'da gelirse yine arkadaşlar burada dediğim gibi sindirim sisteminin yapısının genel özellikleriyle ilgili geleceğini düşünüyorum. Geldik o kilit sisteme. 2026'da yine buradan bir soru gelecek. Bekleyin arkadaşlar bunu. Dolaşım sistemi. Dolaşım sisteminden 2020 yılında genel görev sorusu gelmişti. 2021 yılında kalbin atışını etkileyen faktörler sorulmuştu. 2022 yılında işaretli madde sorusu vardı. ÖSYM bir aralar bu işaretli madde sorusunu çok seviyordu arkadaşlar. Bir maddede hidrojeni ya da oksijeni işaretliyordu ya da karbonu işaretliyordu. Buna nerede rastlanır diye soruyordu. Bu dolaşım sisteminde de 2022 yılında glikozu işaretleyip en kısa yoldan beyne nasıl ulaşır diye sormuştu. 2023 yılında damarlarla ilgili bir soru vardı. 2024 yılında madde alışverişi vardı Starling hipotezi ile ilgili. 25'te spesifik bir dolaşım sistemi yoktu ama dediğim gibi buradaki sinir sistemi sorusu aslında diğer sistemleri de kapsıyordu. 2026'da yine gelecektir arkadaşlar. Ben yine size dolaşımda özellikle kalbe dikkat edelim diyorum arkadaşlar. Ve bağışıklık sistemine geçiyorum. Aslında bağışıklık sistemi çok da sevilen bir sistem değil. 2025 yılında sadece sorumuzu görüyoruz. Burada da bağışıklık tipleri ile ilgili bir soru vardı. Çok sevilmediği için ben 26'da tekrar soru getireceğini düşünmüyorum ama yine arkadaşlar eğer dikkat edeceksek, çalışacaksak tekrardan zaten kısa bir konu olduğu için bence tüm bağışıklığı böyle güzel bir çalışalım diyorum. Solunum sistemi sorusuna geldim. Ben solunum sisteminden 26'da yine soru bekliyorum arkadaşlar. Hemen 20'de neler çıkmış bir bakalım. 2020'de solunum gazlarının taşınması. 2021'de genel yapıdan, 2022'de, 2023'te, 2024'te yine solunum gazlarının taşınması geldi arkadaşlar. 2022 yılında bor kayması sorulmuştu. 2023'te karbondioksitin taşınması, 2024'te aslında yine solunum gazlarının taşınması ile birlikte hemoglobinin yapısını sormuştu. Ben yine burada gaz taşınmasının geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden buraya özellikle dikkat edelim diyorum. Üriner sistemden ben 26'da soru beklemiyorum 25'te geldiği için ama bence buna yine dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta özellikle idrar oluşumuna dikkat diyorum arkadaşlar ve burayı da çok güzel anlattığımı düşünüyorum. Çok seviyorum çünkü.
Zaten 2020'de de 2023'te de 2025'te de yine idrar oluşumu sorusu gelmişti ve her birinde de şekil kullanmışlardı arkadaşlar. Nefronun şeklini veriyor, kısımlarını veriyor ve buralarla ilgili soru soruyor. Sadece 2024 yılında idrar oluşumu yoktu. Boşaltım sisteminde hormonlarla ilgili bir soru vardı. Geliyorum üreme sistemine. Üreme sistemini çok sevmez ÖSYM. Valla ben de çok sevmiyorum, ne yalan söyleyeyim gençler. Burada 2022 yılında bir hormon görev sorusu vardı dişi üreme sisteminde. 2025'te de aslında mayoz bilgilerinizle, yani TYT bilgilerinizle yapabileceğiniz bir spermatogenez, yani gametogenez sorusu vardı. Ama yine de üreme sisteminde neye dikkat edelim diyorsanız arkadaşlar, özellikle dişi üreme sistemine ve burada sadece dişiyle ilgili değil, erkek üreme sistemindeki hormonlarla da belki bir soru gelir diyorum ama çok da 2026'da bir soru beklemiyorum açıkçası. Komünite popülasyona geldim. Bakın buralara yıldızlar koyalım. Buradan soru gelecek arkadaşlar. Hatta şunları da söyleyeyim. Nükleik asitlerden de gelecek. Genetik şifreden de gelecek. Hücresel solunumdan da gelecek. Bitkinin yapısından gelecek. Madde alışverişinden gelecek arkadaşlar. Sayalım. Ben size 10 tane sorunun geleceği yeri söylüyorum. Zaten toplamda 13 tane sorumuz var. Şöyle renk değiştireyim gençler. Bir tanesi fotosentez kemosentezden gelebilir. Bunun yerine fotosentez kemosentezin solunumla karşılaştırmasını sorabilir. Bu yüzden bunu bir yıldız koyuyorum. Yani hem hücresel solunumu hem de kemosentez ve fotosentezi birlikte de sorabilir. Bunun yerine bir hücresel solunum, belki de bir canlılık ve enerjiden soru gelebilir. Bakın 11. soruyu da bulduk. 12. sorunuza geçiyorum. 12. soru bir sistem sorusu daha gelecek arkadaşlar. Bu sistemde belki endokrin olur. Bak yine yeşil renkle koydum. Demek ki belki ihtimalli diyorum. Belki duyu organı olur. Bu ikisinden de sorarsa 13 tane soruyu bulduk. Diyelim ki sormadı. Biz burada yeşil ya da mavi ile işaretlediğimiz herhangi bir konudan tutturamadık. O zaman da arkadaşlar burada özellikle konuların yanına şuna dikkat edin dediğim şeylerden soru çıkmazsa bir daha da beni takip etmeyin diyorum. Bu kadar da iddialıyım. Ve devam ediyorum. Komünite ve popülasyondan neler gelecek? Ve devam ediyorum. Komünite popülasyondan neler çıkmış? Şimdi ben ikisini birlikte söyleyeceğim size. Her sene mutlaka ve mutlaka bir komünite, mutlaka ve mutlaka bir popülasyon ekolojisinden soru geldi. Yine gelecek arkadaşlar. 2020 yılına baktığımızda komüniteden beslenme ilişkileri, yani o bizim simbiyotik ilişkiler, rekabet, av avcı dediğimiz kısım zaten buradan fix geliyor neredeyse. Bir de popülasyondaki kümeli dağılımlardan geldi. Yani o zaman biz aslında komünitede özellikle neye bakacağız arkadaşlar? Bizim simbiyotik ilişkiler dediğimiz kısmı Bileceğiz. Bu kadar bilmek zorundayız. 2021 yılına baktığımızda 2021 yılında bakın ne tesadüf, yine komüniteden simbiyotik ilişkiler geliyor. Popülasyon ekolojisinden yaş dağılımı ve hayatta kalma eğrileri geliyor. 2022 yılına baktığımızda bu kez komünitenin genel özellikleriyle ilgili habitat niş sorusu vardı. Popülasyonda da S tipi grafik sorusu vardı. 2023 yılına baktığımızda kilit taşı tür gelmişti komüniteden. Popülasyonda da S ve J tipi eğrileri gelmişti. Yine bir grafik sorusuydu. 2024 yılına baktığımızda burada yine komünitenin genel özellikleriyle ilgili aslında bir ardıç tohumu sorusu vardı. Çok güzel bir soruydu bence. Bu soruyu böyle soruyu gösteremesek de çok benzer bir şekilde konu anlatımına ekledim gençler. Zamanı geldiğinde montajlarını da tamamlarsam başlayacağız inşallah. Popülasyonda yine dağılım grafikleri vardı. 2025 yılında komünitede yine simbiyotik ilişkiler vardı. Bu kez popülasyon sorusu yerine gençler, bu kez popülasyonu komüniteyle karıştırıp birazcık mimikri sorusundan bahsetmişti. O zaman biz popülasyon ekolojisinde ne bileceğiz arkadaşlar? Popülasyon ekolojisinde de hem dağılımları bileceğiz hem de eğrileri bileceğiz. Ve buralardan size mutlaka bir grafik sorusu şeklinde soru gelebileceğini bileceksiniz. Genden proteine kısmına geldiğimizde yine ben nükleik asitlerin keşfi ve önemi kısmını genetik şifre ve protein sentezi ile birlikte söyleyeceğim size. 2020 yılında pandemi yüzünden dediğimiz gibi bitkiler dahil değildi. O yüzden onların yerine olan soru genetik şifre ve protein sentezine kaymıştı. Burada neler sorulmuştu? Hem bir kodonların özellikleriyle ilgili soru vardı. Polipeptit sorusu vardı arkadaşlar. DNA'dan RNA sentezi vardı, RNA'dan protein sentezi vardı ve hangisi üretilmez diye soruyordu aslında. Biz burada neyi bilmeliydik? Protein büyük ve kompleks bir moleküldü ama şıklardan bir tanesi metiyonin denilen bir amino asitti. Yani aslında biz orada amino asiti değil proteini ürettiğimizi bilecektik. Oldukça basit ve güzel bir soruydu. Bir diğer soru da ökaryotik ve prokaryotik hücrelerdeki replikasyonun karşılaştırılmasıydı. Bence bu önemli arkadaşlar. Bu yüzden özellikle genden protein kısmına replikasyonu bir yazıyorum. Ardından 21 yılında çıkanlara bakalım. 2021 yılında yine bir mRNA verip hatta oradaki kodonları verip protein sentezini sormuştu. DNA'nın yapısı ile ilgili genel özelliklerden bir soru gelmişti. Burada özel bir bilgi vardı. DNA'daki guanin ve sitozin oranı arttıkça zayıf hidrojen bağlarının sayısı artıyordu. Bu yüzden o DNA'nın helikaz ile zincirlerine ayrılması daha fazla sıcaklık gerektiriyordu. Bunu bilmeliydik. 2022 yılında bir translasyon sorusu, bir de DNA ve RNA'nın karşılaştırılması vardı. Yine aslında TYT bilgilerimizle yapabileceğimiz kadar kolaydı.
2023 yılına baktığımızda da yine DNA, RNA genel özellikleri vardı. Bir de arkadaşlar bu kez burada bakterilerdeki gen aktarımı yani biyoteknoloji ve genetik mühendisliği sorusu gelmişti. 2024 yılına baktığımızda bir poliribozom sorusu vardı. Bir de yine ökaryotlarda ve prokaryotlardaki replikasyonu karşılaştırmıştı. 2025 yılında aslında beklenilenden biraz daha farklı bir soru gelmişti. Bir deney sorusu vardı arkadaşlar. Farelerle ilgili bu R tipi, S tipi sorusu. Bunu da ekleyeceğim derslerinize, merak etmeyin. Bir de model organizma sorusu vardı. O zaman biz burada neyi bileceğiz özellikle? Replikasyonu bileceğiz. Protein sentezini bileceğiz arkadaşlar. Yani burada da bunu bilmek zorundayız. Canlılık ve enerjiye geçiyorum şimdi. 2024 yılında bir soru vardı. 2022 yılında da aslında bir soru vardı ama bu 2022 yılındaki soru hücresel solunumla neredeyse ortak bir soruydu diyelim. 2022'den başlayayım direkt. 2022 yılındaki soru substrat düzeyindeki fosforilasyondu. Hücresel solunum bilgileriyle de çözülebilecek bir soruydu aslında. 2024 yılındaki soruda ise ATP'nin yapısı vardı. TYT bilgilerinizle çözüyordunuz. Dolayısıyla burada da yine ATP'yi ve üretim yollarını bileceğiz arkadaşlar. Çıkar mı derseniz buradan bir soru gelmez ama burada öğrendiğiniz bilgiler şu ikisi için oldukça kritik. O yüzden bu konuyu mutlaka bilmemiz gerekiyor diyorum. Fotosentez, kemosenteze geçiyorum. 2020'de pigment sorusu vardı. Olmazsa olmazı neydi fotosentezin diye soruyordu. 2021'de fotosentezin reaksiyonları ile ilgili genel bir soru. 2022'de kemosentez sorusu. 2023'te ışığa bağımlı bir soru. 2025'te de Calvin döngüsü sorusu gelmişti. Burada arkadaşlar genel reaksiyonları bilmek zorundayız. Bunu bileceğiz. Yani burada atlayacağımız herhangi bir kısım yok. Fotosentez, kemosentezi bileceğiz. Hücresel solunumun da her şeyini bilelim. Ama özellikle de oksijenli solunumu bilelim arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada da her şeyi bilmeliyiz. 2020 yılında işaretli madde sorusu vardı. Genel denklemi bilsek çıkıyordu aslında burada. 2021'de FAD molekülleriyle ilgili bir soru vardı. Krebs döngüsünde olduğunu bilecektik. 22 yılındaki soruyu söyledim. Substrat düzeyinde ATP kısmından bahsediyordu. 2023 yılında solunum tiplerini karşılaştırıyordu. 2024'te yine fotosentezle hücresel solunumu karşılaştıran bir soru. 2025'te de iskelet kaslarındaki fermentasyonu soruyordu. Gençler bakın şuraya özel bir şöyle bir koyu yapayım. Bu soru aslında siz bunu destek hareket sisteminde de görüyordunuz. Yani biz destek hareket sistemini anlatırken kastaki enerji için neleri kullanmamız gerekiyor kısmında size fermentasyondan bahsediyoruz.
Bu yüzden arkadaşlar buradaki soruyu destek hareket sisteminde öğrendiğiniz bilgilerle de yapabiliyordunuz. Buna özel bir parantez açayım. Ve geçiyorum bitki yapısına. Bitki sevilen bir konu değil arkadaşlar, biliyorum. Ama birlikte daha çok seveceğiz ve daha kolay öğrenmeniz için size yollar göstereceğim. Bitkiyi şu şekilde 3 başlık altında göreceğiz ama bu üçünden birlikte 2 tane soru gelecek karşınıza. Yani her sene 2 soru geliyor ama yapıdan mı gelecek, madde taşınmasından mı gelecek, üremeden mi gelecek o kısım tartışılır. Bakın 25 yılında üremeden geldiği için ben 2026'da üremeyi beklemiyorum. Yapı ve madde taşınmasından gelecektir diyorum. Bitki yapılarında 2022 yılında sekonder ve primer büyümeyi karşılaştırmıştı. 2024 yılında da tropizma ve nasti hareketleri vardı. Ben yine bir bitkiden soru gelirse bitkisel hareketlerle ilgili gelebileceğini düşünüyorum. Bir de arkadaşlar burada hormonlar önemli diyorum. Bu kısımlara özellikle birlikte bakarız. Madde taşınmasına geldiğimizde ise 2020'de ve 23'te zaten soru çıkmadı demiştim. 2021 yılında suyun taşınması, 2024 yılında da suyun taşınması ile ilgili soru vardı. 2025'te bu kez organik madde taşınmasını sormuştu bize. Özellikle şeker taşınmasında kaynak ve havuzdan bahsediyordu. 2022'de de stomaları sormuştu. O yüzden arkadaşlar ben burada yine stomaları bilelim ve özellikle suyun taşınmasına da dikkat edelim diyorum. Üreme dediğim gibi bence çıkmayacak ama yine de bilmemiz gereken şey şu. Burada genetik çeşitlilik önemli arkadaşlar. Bu yüzden bu bitkilerde genetik çeşitliliği sağlayan olayları bilmemiz gerekiyor. 2021 yılında zaten bununla ilgili bir soru geldi. 2025 yılında da genel bilgi sorusu gelmişti. Dediğim gibi 26'da ben buradan soru beklemiyorum. 2026'da yine çıkmayacağını düşündüğüm canlılar ve çevre var. Ama çok kısa. O yüzden buranın da her şeyini yine çalışırız birlikte diyorum. Adaptasyon sorusu gelmişti 21 yılında. Bir daha da bir soru gelmedi arkadaşlar. Yine gelmeyecek. Böyle iddialı konuşuyorum. Siz de bana güvenirseniz bence bu AYT biyoloji kısmında birlikte çok güzel yol alacağız diye düşünüyorum. Burası bizim pusulamız olsun gençler. Sınavdan sonra da değerlendirme yaptığımızda burayı karşılaştırırız. Bakın bunları bunları söylemiştik. Bunlar bunlar çıktı. Bunları tahmin ettik deriz hep birlikte. Yolculuğumuza hoş geldiniz diyorum. Sonraki videomuz sinir sistemi olacak. Dediğim gibi ben size paylaşmadan önce mutlaka şu gün şu saatte birlikte sinir sistemine başlıyoruz diyeceğim. Bu yüzden hem Instagram'da Görkem'le Biyo adresini hem de YouTube'da Görkem'le Biyo kanalını takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden hepinize kocaman başarılar diliyorum. 13'te 13 yapmak için yeniden hoş geldiniz diyorum.